Herkese merhabalar. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu başladı. Yepyeni sınıfımızda altıncı sınıfta yepyeni başarılar bizleri bekliyor. Fakat herkesin ağzında bir cümle var. Müfredat değişti, müfredat değişti. Nedir bu müfredat? Müfredatın değişimi bizi altıncı sınıfta nasıl etkiliyor? Gelin biraz bahsedelim. Bunu zaten geçen sene de duymuştuk. Müfredat, Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmenlere teslim ettiği kurallar bütünü. Yani öğrenme çıktıları, yani diğer adıyla kazanımları Milli Eğitim Bakanlığı veriyor. Diyor ki altıncı sınıfta Türkçe'de, matematikte, fende, sosyal bilgilerde, dinde, İngilizce'de bu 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 konuları öğreteceksiniz. Matematikte toplama, çıkarma, bölme, çarpma öğreteceksiniz. Başka da bir şey öğretmeyeceksiniz diyor mesela. Ve bunları nasıl öğretileceği, hangi örneklerle, hangi zorlukla öğretileceğini tek tek kazanımlarda, yani yeni adıyla öğrenme çıktılarında Milli Eğitim Bakanlığı okullara teslim ediyor. Okullardaki değerli öğretmenlerimiz, değerli hocalarımız da bu kazanımlara, bu öğrenme çıktılarına bakarak sizlere dersleri anlatıyor. Bizler de YouTube videolarımızda yeni müfredata uygun bir şekilde tek tek konuları sizlere öğretiyoruz ve aynı zamanda altıncı sınıf kitaplarımızda Tüm Dersler Soru Bankası ya da sıfırdan altıya sözel, sıfırdan altıya sayısalda yeni müfredata tam uygun bir şekilde süper kitaplar hazırladık. Zaten kitaplarımızın başına da altıncı sınıf yol haritalarımızı koyduk. Yani birinci dönemde, ikinci dönemde, ara tatilde, yazılılarda, şampiyon kamplarımızı tek tek sizler için belirledik. Bu kampları altıncı sınıf YouTube kanalımızdan takip edecek ve buradaki ödevleri tamamladıkça Tonguç Cup'ta ödüller de kazanacaksınız. Bunlardan bahsetmiştik. Kulaklıklar, tabletler, harika ödüller sizleri bekliyor. Ve en önemlisi derslerinize başarınız artacak. Peki bu kitaptan nasıl faydalanacağız veya kitaplarımızdan? Bizler kitaplarımızın her birinde testlerimizi videolarla eşleştirdik. Mesela matematikte bu sene altıncı sınıfta yirmi üç video izleyeceğiz. Ve bu yirmi üç video aynı zamanda fende de yirmi video bizim altıncı sınıf matematik feni bitirmemizi sağlayacak. Hatta burada öğrenme atlasları koyduk. altıncı sınıf matematikte izleyeceğimiz yirmi üç videonun tek tek isimleri de belli, yayınlanma tarihleri de belli ve burada çözeceğimiz soru sayıları da belli. Bu soruları güzel güzel sıfırdan kitabımızdan, Dinamo Plus'tan, tüm derslerden, Soru Bankası'ndan veya elimizdeki diğer kaynaklardan çözüp mükemmel bir şekilde matematikte nerede olduğumuzu görebileceğiz arkadaşlar. Zaten sıfırdan kitaplarımız güncel müfredata uygun bir şekilde konuları küçük küçük parçalara böldü. Sizlere konu soru, konu soru, konu soru yöntemiyle tek tek güzel güzel anlattı. Ve bu soruları çözerken hata yapabiliriz. Bu durumda karekodu okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerimizden özel ders adına dinleyebilirsiniz. Aynı şekilde örnek veriyorum Tüm Dersler Soru Bankası. Burada da yine hem yazılı provalarıyla hem yol haritalarıyla şöyle göstermek istiyorum. Hem de video derslerimizle sizlere süper destek olacağız. Dolayısıyla sizler mesela sosyal bilgiler toplam on üç videomuz var. Buradaki on üç videoyu izlediğimizde altıncı sınıf sosyal cepte. Bu videoyu izleyip bu testi çözebiliriz ya da bu testi çözerken takılırsak bu videoyu izleyebiliriz. Ve dolayısıyla hem videolarla hem soru çözümleriyle kitaplarımız ve altıncı sınıf kanalımızdaki canlı yayınlarımızda videolarla sizlere mükemmel bir şekilde destek olacağız. Tek yapmanız gereken kitaplarımızı almak, güzel güzel ödevlerinizi tamamlamak, okuldaki öğretmenlerinizi ve bizim videolarımızı izleyerek mükemmel bir başarıya altıncı sınıf sonuna ulaşmak. Bizler sizlere inanıyoruz. Sizler de kendinize güvenin ve mutlaka arkadaşlar abone olun. Her ay abonelere özel hediyelerimiz de var. Bu videoyu da beğenmeyi de unutmayın. Hadi bakalım yeni sınıfınıza hepinize başarılar.